İnanmak ve sorgulamak birbirlerine düşman iki eylem gibi. İnançlı biri bu inancını zedelememek adına sorgulamayı rafa kaldırıyorken, sorgulayan biri ise kafasını meşgul eden sorulardan sıyrılıp tam anlamıyla inançlı biri olamıyor. Fakat Kierkegaard bu iki çelişkili eylemi de sonuna kadar götürüyor. Dini sert bir şekilde sorgulayan ama buna rağmen dindar kalan biri. Kendisinin din kavramı hakkında oldukça ilginç fikirlere sahip olmasının yanında doğru algısı ve anksiyete gibi konseptler hakkında yaratıcı fikirlere sahip. Doğru neye denir? Kierkegaard fark eder ki doğru dediğimiz şeyler bazen herkes tarafından kabul edilebiliyorken bazen yalnızca kendi doğrularımızdır. 2 kere 2'nin 4 etmesini herkes doğru kabul eder ama din veya tanrı gibi konseptlerin doğruluğunu kabul etmeyenler de vardır. Bunun üzerine Kierkegaard doğru kavramını ikiye ayırır. Nesnel ve öznel doğru. Nesnel doğru herkes tarafından kabul görmüş ve üzerine artık tartışılmayan doğrulardır. Fizik yasaları, insanın yaşlanması veya bir gün öleceğini bilmesi gibi kavramlar nesnel doğrulara girer. Öznel doğru ise kişinin kendi iç dünyasında doğru kabul ettikleridir. Din veya tanrı inancı öznel doğrulara girmektedir. Çünkü bunlara inanan kişi bu kavramları doğru kabul ediyorken başka birisi bu kavramların doğruluğuna inanmayabilir. Ölüm konsepti aslında nesnel ve öznel doğruların farkını daha iyi anlamamızı sağlar. Mesela herkesin bir gün öleceğini bilmesi nesnel bir doğru iken ölümden sonra yaşam öznel bir doğrudur. Bu iki olgunun farklı şekilde yorumlanması bunları gözlemleme biçimimizde yatar. Bir gün öleceğimizi bilmemiz nesnel bir doğrudur. Çünkü bunu basit bir gözlemle kanıtlayabiliriz. Etrafımıza baktığımız vakit insanların öldüğünü görürüz ve kendimizin de insan olduğunu biliriz. Dolayısıyla bir gün öleceğimizin doğru olduğunu anlarız. Bu basit mantıksal çıkarım bu olguyu doğru kabul etmemizi sağlar. Ölümden sonra yaşam konusunda ise bu çıkarımı yapmamız zordur. Çünkü gözlemleyebileceğimiz bir olay değildir. Dolayısıyla ölümden sonra yaşamı doğru kabul eden kişi bunun doğruluğunu kendi içinde karar verir. Çevremize baktığımızda her insanın nesnel doğruları olduğu kadar öznel doğruları da olduğunu fark ederiz. Ama bu ayrımın en etkili gözlendiği kavram dindir. Kierkegaard fark eder ki dindar insanlar öznel doğruları nesnel doğrulardan daha üstün tutar. Burada din ve evrim teorisi arasındaki ilişki güzel bir örnektir. Evrim teorisi her ne kadar bilim tarafından desteklendiğinden nesnel doğrular sınıfına giriyor gözükse de bir dindar bunu kabul etmek istemez. Çünkü inançlı kişinin kabul ettiği doğrular, yani öznel doğrular o kişi için daha önemlidir. Kierkegaard dindarların bu tavrının altında yatan sebep olarak nesnel doğruların insana yeterli gelmemesini söyler. Nesnel doğruların sınırları vardır. Cevap veremediği konular vardır. Mesela bir yakınını talihsiz bir araba kazasında kaybeden birine nesnel doğrular en fazla otopsi raporu hakkında bilgi verirken öznel doğrular ölen insanın ruhunun korunması veya ölümden sonra o ruha tekrar kavuşma gibi cevaplar verdiğinden nesnel doğruların ulaşamadığı yerlere ulaşır. Kierkegaard bu fikirleri daha da ileri götürür ve inançlı insanları ikiye ayırır. Yobazlar ve gerçekten dindar olanlar.
Yobaz olan birisi dini nesnel doğru olarak görür. Dolayısıyla inandığı dinin bir fizik yasası misali mutlak kesinlikte ve mantık yoluyla ulaşılabilecek bir tabiatı olduğunu düşünür. Tanrı'yı kanıtlamak veya evrim teorisini çürütmek için oldukça efor harcar. Dindar biri ise inancının öznel doğrulara girdiğini bilir. Dolayısıyla dinini veya inandığı Tanrı'yı başka birine mantık yoluyla kanıtlamaya çalışmaz. Çünkü inancı o kişinin kendi doğrusudur. Kierkegaard ise bir insanın yobazlıktan ziyade gerçek dindar formuna ulaşmasını ister ve bu forma iman şövalyesi ismini verir. Bir insanın iman şövalyesi olması için sırasıyla 3 fazdan geçmesi gerekiyordur ve bunlardan ilki estetik aşama. Estetik aşamada olan kişi hayatı zevk ve acı penceresinden yaşar. Bu kişi zevki maksimize etmeye çalışırken acıyı minimize etmeye çalışır. Fakat Kierkegaard için bu hayat tarzı kötü bir olguyu da yanında getirir. Can sıkıntısı. Zevk peşinde koşan biri arzu ettiği zevke ulaştığında bu zevkin oldukça kısa bir süre etkili olduğunu fark eder ve zevk sonrası kendisini yoğun bir can sıkıntısı halinde bulur. Kierkegaard ise can sıkıntısının bir insan için çok tehlikeli olduğunu düşünür. Çünkü ona göre canı sıkılan bir insan kendisine ve hatta çevresine zarar verebilme potansiyeli taşır. Kötülüğe olan yatkınlığı artırır. Estetik aşamada olan kişinin bir üst kademeye geçebilmesi için zevk peşinden koşup acıdan kaçmak yerine kendisini acının içine atmalıdır. Kierkegaard bir insanın ruhsal gelişiminde acı çekmenin oldukça önemli olduğunu belirtir. Çünkü Kierkegaard'a göre acı insana farkındalık katar. Dönüp kendi haline bakmasını sağlar ve ben ne haldeyim sorgulamasını yaptırır. Bu sorgulamayı yapan kişi ise artık etik aşamaya geçmek için hazırdır. Etik aşamada olan kişi eylemlerini zevk ve acı diye ayırmaktansa doğru ve yanlış diye ayırır. Doğru bir eylem acı verebilir ama halen yapılmalıdır. Yanlış bir eylem ise zevk vermesine rağmen uzak durulmalıdır. Ama Kierkegaard etik aşamanın bile bir insanın son formu olmadığını düşünür. Etik aşama bir insanı daha iyi biri yapsa da anlamlı bir hayat sunmakta eksik kalır. Çünkü Kierkegaard anlamlı bir yaşama akıl ile ulaşamayacağımızı düşünür. Aklı bir kenara koyup son basamağa geçmek gerekiyordur. Ve o da dinsel aşama. Etik aşamada olan birinin dinsel aşamaya geçmesi pek kolay bir olay değil. Sonuçta doğru ve yanlış kavramlarını ayırabilen, ahlak anlayışı gelişmiş ve aklını kullanabilen birinin bu hayatta daha ne eksiği var ki? Aslında Kierkegaard'a göre eksiği yok. Hatta fazlası var. Akıl. Kierkegaard için etik aşama bile bir insanın kendini gerçekleştirmesi için yeterli değildir. Çünkü etik aşamada olan insan hayattaki her şeyi akıl yoluyla anlamlandırmaya çalışır. Oysa Kierkegaard anlam kavramına sorgulayarak değil, inanarak ulaşabileceğimizi düşünür. Ve kendisi bu olaya inanç sıçraması der. İnanç sıçraması anlama kavuşmak adına aklı devre dışı bırakıp direkt inancı seçmektir. Burada Kierkegaard'ın aklı devre dışı bırakmasından kastı sorgusuz sualsiz inanmak veya bir yobaza dönüşmek değildir. Hatta Kierkegaard dindar birinin inancına karşı şüphe duymasının gerekli olduğunu savunur. Kierkegaard'a göre asıl dindarlık şüphe duymasına rağmen inanmaya devam etmektir. İnanç sıçramasında aklı bir süreliğine devre dışı bırakmamızı ister. Çünkü Kierkegaard'a göre hayat nasıl ki bize aklın ermediği acılar sunuyorsa bu acılarla savaşmak için yine aklın ermediği bir inanca sahip olmalıyız.
Buraya kadar Kierkegaard'ın doğruluk ve din hakkındaki görüşlerinden bahsettim. Bu konseptler onun felsefesinin önemli bir kısmını oluşturuyor. Ama kendisinin bir konu hakkında oldukça ilginç bir görüşü daha var ve o konu anksiyete. Neden anksiyete duyarız? Mesela yüksek bir binanın tepesinden aşağı baktığımızı düşünelim. Bu durumda içimizin titremesine ne sebep olur? Bu tarz bir soruya verilen genel cevap insanın aşağıya düşmeyi ve feci bir şekilde ölmeyi düşünmesidir. Fakat Kierkegaard'a göre anksiyetemizin asıl sebebi aşağı atlayıp ölmek korkusundan ziyade içimizde bir yerlerde buradan atlamaya karşı arzu duymamızdır. Bu karanlık arzumuzu fark etmemiz bizi anksiyeteye sokar. Kierkegaard fark eder ki insanın arzuları her zaman kendi iyiliği için değildir. Bazı durumlarda insan kendi kötülüğü için bile arzulara sahip olabilir. Ve anksiyete dediğimiz olayın başımıza kötü bir şey gelmesi korkusundan ziyade kötü şeyleri yaşamak istiyor oluşumuzda yattığını söyler. Fakat Kierkegaard burada kalmaz. Kendisi bu problemi daha da kurcalar ve anksiyetenin diğer bir nedeni olarak özgürlük konseptini öne sürer. İnsan istediğini yapmakta özgürdür. İyi eylemlerinde de kötü eylemlerinde de kararı sadece kendisi verir. Ama nasıl ki insan kendini geliştirmekte de özgürse binadan aşağı atlama kararı almakta da tamamen özgürdür. Ve binadan atlamak istersek bizi durduracak hiçbir gücün olmaması ve bu ölümcül kararda tamamen serbest olduğumuzu fark etmemiz de bizi anksiyeteye sokan sebeplerden biridir. Fark ettiyseniz Kierkegaard diğer filozoflara kıyasla oldukça farklı fikirlere sahip. İlk çağ filozoflarından başlayan, akıl ve mantığı hayatın merkezine koyan anlayış yerine kendisi cevabın inanç yolunda yattığına inanan birisi. Ama bu fikirlerinde yobazlık ve bağnazlığa asla kaymıyor. Ayrıca insan ruhuna karşı yaptığı gözlemler kendisinin bu işte ne kadar iyi olduğunu ortaya koyuyor.